Ayaktan bize gelip giden hastalarda hani 3'te 1'inde var bu beslenme yetersizliği, farkında olunmayabiliyor. 65 yaş üstü bireylerde protein kısıtlamasına gitmemek gerekir. Maalesef bu çok yapılıyor. Zayıf olmak yaşlılıkta makbul bir şey değil. Yani hareketsiz kalmak bir yaşlının kendisi için yapabileceği en kötü şey aslında. Yaşlıların 3'te 1'i son bir senede en az bir kere düşüyorlar. En az bir kere. Yani yürüme hızı iyiyse bir hastanın, onun çok daha hani bundan sonraki yaşam kalitesinin daha iyi gideceğini gösterir çünkü.
Başka TV'den merhaba. Yeni bir sağlık sohbetiyle, reçete programıyla karşınızdayız. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu. Bugün çok değerli, yine çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Meltem Gülhan Halil. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Bugün ileri yaşı konuşacağız. İleri yaşta beslenme, ileri yaş hastalıkları, ileri yaş sağlığı, geriatri ile ilgili konuşacağız. Hocamız geriatri ile ilgili hemen her konuda sorularımızı yanıtlayacaklar. Hocam ileri yaşam denilince ne anlaşılıyor? Önce oradan başlayalım isterseniz.
Tamam.
Kaç yaş aralığı? Elbette kişiden kişiye değişiyor mudur acaba?
Evet.
Değişiyordur herhalde de.
Yani şu anda dünya genelinde kabul edilen 65 yaş ve üstü sınır kabul ediyoruz geriatrik yaş sınırı olarak, ama bunun da tabii kendi içinde sınıflamaları var. 65-75 arasında mesela biraz daha genç yaşlı diyoruz biz. Sonra 75-85, 85 üstü gibi sınıflanabilir ama 65 yaş üstü, yani şu anda hani geriatriden kastımız 65 yaş ve üzeri hastaları kastediyoruz.
Ama genelde 65 yaş üstü deniliyor. 65 yaşı ileri yaş olarak kabul ediyoruz 65 yaş sonrasını.
Evet, hani ileri yaş lafından ben çok hoşlanmıyorum aslında ama hani geriatrik, evet, evet, yani geriatrik yaş grubu diyoruz.
Öyle mi? <laughs> Ben de yaşlı sözcüğünü çok kullanmak istemedim de <laughs> ileri yaş demeyi tercih ediyorum.
Aslında bizim geriatristler olarak bakış açımızda da yani biyolojik yaş değil aslında sınırımız. Bizim hani geriatride kullandığımız kırılganlık diye bir kavram vardır. Sizin hani fonksiyonelliğinizi de işin içine katarak yapılan bir değerlendirmedir. Mesela kişi 65 yaşında olabilir ama çok işte hastalıkların komplikasyonu gelişmiş, daha bağımlı, fonksiyonel düşük bir hasta olabilir. Ama hasta 90 yaşında olup çok fit, çok dinamik bir hasta da olabilir. Yani tedavi, evet, evet, daha sağlıklı yaşlanmış, kırılgan olmayan biri.
Kendine dikkat etmiş olur. Sağ ol.
Aslında doğru tanım bu olması lazım ama şimdi hani bizim anladığımız 65 yaş ve üzeri, öyle diyebiliriz.
Peki hemen beslenmeyle başlamak istiyorum.
Hı hı.
65 yaş ötesinde beslenme nasıl olmalı?
Hı hı.
Yani ileri yaştaki 65 yaş üstü hastalar beslenmelerinde nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. 65 yaş üzerinde beslenme yetersizliği dediğimiz, yani malnütrisyon dediğimiz çok sık, çok sık.
Çok yaygın görülüyor değil mi hocam beslenme yetersizliği?
Yani mesela ayaktan bize gelip giden hastalarda hani 3'te 1'inde var bu beslenme yetersizliği, farkında olunmayabiliyor. Ama mesela hastanede yatan, bakım evlerinde yatan hastalarda bu oranlar %50-60'larda, yani iki tane gördüğünüz hastadan birinde çok yüksek bir oran.
Çok yüksek bir oran, %50-60.
Ve maalesef farkındalığı da az. Yani çok işte bazı ileri yaş bireylerde çok sayıda kronik hastalık olduğu için beslenme yetersizliği biraz daha göz ardı edilebiliyor. Ama tüm fonksiyonelliğini etkiliyor, tüm hastalıkların gidişatını etkiliyor.
Evet.
Onun için bizim rutin geriatrik değerlendirmenin bir parçası da aslında kişinin beslenme yetersizliği var mıdır, yok mudur? Çünkü beslenme yetersizliği varsa temel nokta kaslarınızı etkiler. Yani çok ciddi kas kaybına sebep olur.
Kas kaybı da ciddi bir sorun değil mi hocam?
Çok ciddi bir sorun. Yani işte kolunuzda, bacağınızda kas kaybı olabileceği gibi solunum kasları da kaybolur kişilerin. İşte bu kişilerin daha çok düşmeler olur. Ev kazalarına daha yatkındırlar.
Ev kazaları da çok yaygın.
Tabii tabii çok hani düşme, kırık riski bu hasta grubunda artar. Beslenme yetersizliği varsa enfeksiyonları daha ağır geçirirler, daha uzun sürebilir. İşte kişinin zaten akciğerle ilgili ya da kalple ilgili sorunları varsa işte koah, astım, kalp yetmezliği gibi semptomları daha sık ortaya çıkar. Çünkü solunum kasları da etkileneceği için.
Evet.
Onun için beslenme yetersizliğinin olup olmaması yani yaşlardaki temel noktalardan biri. Yani mutlaka değerlendirilmesi lazım. Beslenme yetersizliği olmasın diye de, çünkü beslenme yetersizliğinin en çok etkilediği yer kas dokusu olduğu için hani beslenmede dikkat edilmesi gereken de bazı kurallar oluyor aslında yaşlılarda.
Onu bir genel hatlarıyla altını çizsek hocam.
Tabii özellikle yani yaşlılarda protein alımı çok önemlidir. Hani protein alımı ne kadar dersek, mesela şöyle bir örnek verebilirim. Hani genellikle dünya genelinde daha genç grup için kilogram başına 0,8 gram önerilir. Ne demek bu? Mesela 70 yaşında, işte 40 yaşında olsun birey. O zaman 0,8'de gram protein verebilirsiniz bu kişiye. 70'te 70 kiloysa çarparsanız 56 gram kadar günlük protein alımıdır. Ama bu eğer 65 yaş üstü bir birey ise bunun en az 1 gram, yani en az 70 gram, hatta daha fazla olmasını isteriz ki kas kaybı olmasın diye. Onun için yaşlı grupta ya da 65 yaş üstü bireylerde protein kısıtlamasına gitmemek gerekir. Maalesef bu çok yapılıyor. Çünkü çok sayıda kronik hastalığı var. İşte şu hastalığım var, şundan kısalım, bunun için bundan kısalım derken bir bakıyoruz yaşlıların çok ciddi besin kısıtlamasına gitmişiz ve beslenme yetersizliği gelişmiş.
Yani diyet yaparken 65 yaş üstü insanlar oldukça dikkat etmeli.
Yani tabii aynen öyle.
Sonucunu çıkartıyorum ben anlattıklarınızdan.
Yani 65 yaş üstü bireylere kilo verdirmeyi çok istemiyoruz biz. Hani kilo verdirici bir diyet uygulayacaksanız da çok dikkat etmek gerekiyor. Yani kilo verirken kasları korumak gerekiyor. Bir de hani mesela vücut kitle indeksi çok popüler bu ara, işte vücut kitle indeksimiz kaç olsun diye.
Evet.
Biz 65 yaş üstü bireylerin vücut kitle indeksinin 24 ile 27 bandında olmasını istiyoruz. Hani mesela daha genç grupta biraz daha fazla kiloluya dediğimiz hani gruba kayıyor aslında.
Biraz daha düşük. Evet. Evet.
Çünkü yaşlıların başı istemiyoruz.
Yaşlıların çok zayıf olmasını istemiyorsunuz.
Yaşlıların zayıf olması, biraz hani fazla kilolu dediğimiz sınıra yakın olmasını istiyoruz. Onun için kilo verdirici diyetler hani geriatristler olarak bizim hiç sevmediğimiz bir gruptur. Hani çok ciddi bir morbid obezitesi olur, sağlık durumunu <clears throat> etkiler, o zaman olabilir ama Onun dışında hani kilo verdirici diyetler önerdiğimiz bir diyet grubunu oluşturmuyor yaşlı grupta. Ki bunların içinde de en çok dikkat edilmesi gereken nokta protein alımının yeterli olması. Hani mesela pratikte
Ama fazla kiloyu da tercih etmiyorsunuz değil mi hocam?
fazla kiloyu da tabii ki öyle morbid obez sınırlarına yakın öyle bir şeyi zaten tercih etmiyoruz ama zayıf olmak yaşlılıkta makbul bir şey değil.
Evet.
Yani çok soruyor bize hastalarımız, işte kalp hastalığım var zayıflayayım mı, şu var zayıflayayım mı? Zayıflamaların...
Aslında böyle bir yaygın kanı da var. Hani ne kadar zayıf olursanız o kadar sağlıklı olursunuz gibi var.
Evet, evet. Evet, maalesef öyle bir kanı var ama bu tam tersi olmalı. Yani 65 yaş üstü bireylerde kilo kaybı, çünkü bununla ilgili yapılan da çok çalışma var. Yani herhangi bir sebeple kilo kaybedenlerin başına daha çok kötü sonuçlar geliyor. İşte düşmeleri daha artıyor, hastalıklar daha kötü seyrediyor gibi. Onun için dikkatli olmak lazım yani kilo verdirirken. Mutlaka verdirmeniz gerekiyorsa da hani kası korumak anlamında işte uygun egzersizle birleştirmek, işte enerji alımını kısıyorsanız egzersiz çok önemli.
Egzersiz çok önemli değil mi hocam? Hatta spor. Elbette ağır olmayan spor herhalde.
Kesinlikle. Yani onu tabii 65 yaş üstü bireyin biraz hani fiziksel durumuna, eşlik eden hastalıklarına göre karar vermek lazım ama hareketsiz kalmak bir yaşlının kendisi için yapabileceği en kötü şey aslında. Hareketsiz kaldığınız zaman çok hızlı bir kas kaybı oluyor.
Evet.
Yani şöyle bir örnek verirsek mesela bir daha genç bir birey işte yolda yürürken ayağını kırdı, evde yatması gerekti mesela. İşte mesela bir ay kadar yattığı zaman bacak kaslarından 1 kilogram kadar gidiyor. Ama bu eğer 65 yaş üstü bir birey ise 10 gün evde hareketsiz kaldı mesela. Hareket etmedi, bir şey oldu. O zaman bacak kaslarından 1 kilogram kadar kaybediyor. Yani demek istediğim bu kas kaybı çok hızlı gelişen bir durum. Böyle hani aylarca hareketsiz kalmakla ilişkili bir şey değil. Yani siz 10 gün bile hareketsiz kalsanız kas kaybı oluyor.
Biliyorsunuz özellikle bu Covid döneminde çok yaşandı. Bu çok, çok yaygın yaşandı ve çok ciddi sonuçları oldu.
Maalesef, maalesef. Aha. Tabii, tabii. İşte o dönemde mesela düşmeler, kırıklar çok arttı. Çünkü herkes çok hareketsizdi. Çok ciddi kas kayıpları oldu. Onun için hani mümkün olduğu kadar hareket etmesini istiyoruz. Mesela biz hastanede yatan bireylerde, yoğun bakımda yatan hastaları bile hızlı bir şekilde hareketlendirmeye çalışıyoruz. Yani hasta kendi yapamıyorsa da yatak içi bir şeyler yapılabilir hareketsiz hastalarımız için. Ama eğer hani yürümesi, dengesi normal bir şekilde hareketlerini engelleyici bir durumu yoksa miktarını hani hastaya göre ayarlayacak şekilde mutlaka hareketliliğini artırmamız lazım.
Ev kazaları çok yaygın hocam.
Hı hı.
Ev kazalarıyla ilgili söylemek istediğiniz şey, önerileriniz, dikkat edilmesi gerekenler.
Yani evde evet, yani evde en çok düşmeler oluyor işte yaşlarımız da biliyorlardır. Onların da en çok korktuğu şeydir aslında. Düşüp özellikle de kalçayı kırmak hani bizim hasta grubumuzun en çok tedirgin eden, hani çok korktukları bir şeydir ve maalesef de çok sık görüyoruz.
Ha, çok çok yaygın.
Yani düşmeyi onun için biz yaşlıları değerlendirirken rutin sorarız. Yani geriatrik değerlendirmenin bir parçasıdır. Mesela nasıl nefes darlığınız var mı ya da başka hastalıklara ilgili soruları soruyorsak düşmeniz de var mı diye sorarız. Sorduğunuz zaman da görürsünüz ki yaşlıların üçte biri son bir senede en az bir kere düşüyorlar. En az bir kere.
Onun için hani çok yüksek bir oran.
Bu da çok yüksek bir oran.
Onun için hani mutlaka yaşlı bireylere düşmesi var mı yok mu sorup bunu ne tetiklemiş olabilir onu anlamak lazım.
Çok yüksek bir oran.
İşte beslenme yetersizliği var, kas kaybı varsa düşer. Çok fazla ilaç kullanıyorsa, bazen uygunsuz ilaç kullanımlarına da çok sık rastlıyoruz çünkü yaşlı hastalarda. İşte onların ayarlanması gerekiyor. İşte tansiyon ilacı kullanıyordur mesela, dozu fazla geliyordur ya da uygunsuz bir aralıktadır, baş dönmesini tetikleyebilir. Hani o doz ayarlamalarını yapmak gerekiyor. Kalple ilgili sorunlar olabilir, düşüyor olabilir. Yani düşmeye ne sebep olmuş araştırmak lazım.
İleri yaşlarda hekim kontrolünü nasıl bir zaman aralığında öneriyorsunuz? Ne kadar sürede 65 yaş üstü insanlar hekime gitmeli, genel bir kontrol yaptırmalı?
Hı hı. Yani bir kere 65 yaş üstü bireylerin hani mutlaka bir kez bir geriatriye gitmelerini istiyoruz. Çünkü biz geriatri uzmanları zaten iç hastalıkları uzmanlarıyız.
Evet.
Yani bize geldikleri zaman zaten kronik hastalıkları değerlendiriliyor. İşte tansiyonu, şekeri gibi hani onlar zaten değerlendiriliyor ama bunun dışında hastanın yakınması olsun ya da olmasın bazı soruları soruyoruz ve hastayı değerlendiriyoruz. Mesela unutkanlığı var mı? Hani bu hastada bir Alzheimer olabilir mi? İşte düşmesi var mı? İdrar kaçırmayla ilgili bir sorunu var mı? Kemik erimesi var mı? Yani hastanın yakınması olsun ya da olmasın biz bunları soruyoruz. Çünkü bazı semptomlar hastaya ya da yakınlarına yani yaşlanmanın doğal bir seyri gibi gelebiliyor.
Evet.
Mesela işte her yaşlı yaşı arttığı zaman unutur, işte idrar kaçırmaya başlar, beslenme yetersizliği olur gibi algılar var. Size söylemeyebiliyorlar ya da bunun bir hastalık olabileceğini, tedavisinin olabileceğini düşünmüyor. Onun için yani yakınması olsun ya da olmasın bu açıdan bir araştırılması gerekiyor her yaşlının.
Mental sağlıkla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam?
Hı hı. Mental sağlık şöyle, hani mesela Alzheimer hastalığı bizim geriatrik yaş grubunda gördüğümüz bu unutkanlık hastalıklarının en sık sebebidir. Onun için 65 yaş üzerindeki her bireyin mental fonksiyonları açısından bir değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü birçok hasta maalesef erken evrelerde atlanabiliyor. Dediğim gibi hani o kadar unutkanlık olabilir gibi hani kendisi de veya yakınları da öyle düşünebiliyor. Onun için hani bir değerlendirme.
Geç teşhisler yaygın değil mi hocam?
Geç teşhis, evet maalesef hani çok ilerlediği zaman getiriyorlar hastaları. O zaman da tedaviden çok fayda görmüyor hastalar. Ne kadar erken tanı alırsa o kadar tedaviden fayda görme olasılığı artıyor hastaların.
Mental sağlığın korunması açısından neler öneriyorsunuz hocam?
Bir kere hani aslında böyle yapılan çalışmalara da bakıldığı zaman özellikle yaşlı ya da 65 yaş üstü sınırına gelmeden önce özellikle mesela orta yaş döneminde geçirilen işte depresyon mesela çok önemli bir risk faktörü ileride mental sağlığın bozulması açısından. Ya da işte orta yaşta mesela daha henüz 65 yaş olmadan Eşlik eden kronik hastalıklarının kontrolü kötüyse, mesela işte tansiyonu kötü gidiyor, şekeri kötü gidiyor, kardiyovasküler hastalıkları var, bunların kontrolü kötü gidiyorsa bunların hepsi ileride mental sağlığı kötü etkileyen durumlar.
Evet.
Veya beslenme yetersizliği varsa mesela bu da riski artıran bir şey oluyor bizim yaşlı grubunda. Ya da bazı durumlar işte tetkik etmemiz gerekiyor. Mesela B12 eksikliği çok sıktır yaşlılarda. Çok ilerlediği zaman unutkanlık yakınmalarını artırabilir. Veya işte bakılmamıştır, belki tiroid fonksiyonları bozuksa, yani hipotiroidisi varsa unutkanlığını artırıyor olabilir. Onun için hani 65 yaş üstü bireyin hani demin dediğim o geriatrik sendromlar dediğimiz durumlar açısından hani tararız biz. Ama mesela rutinde bazı tetkikleri de yaparız. İşte B12 düzeyi nasıldır bakarız, tiroid fonksiyonları nasıldır bakarız gibi hani mental sağlığı etkileyebilecek şeylere de bakıyoruz.
Sosyal hayattan kopup kopmamak çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle. Bunu işte Covid döneminde çok canlı yaşadık zaten.
Evet, evet.
Sosyal izolasyon çok fazla oldu. Kişiler depresyona girdiler.
Yani insan iletişimi, sosyal, kültürel etkinliklere katılma çok, çok önemli galiba değil mi ileri yaşlarda?
Evet. Tabii bunu zaten hani çok gözlüyoruz aslında, böyle sosyal ilişkileri iyi, arkadaş desteği, konu komşu desteği iyi olan kişilerin depresyona girmiyorlar çünkü yani bir iletişim var, morali mümkün olduğu kadar yani herkesin bulunduğu ortama işte imkanlarına göre iletişimi artırması hem mental sağlığı koruması açısından hem depresyona girmemesi açısından çok önemli faktör oluyor.
Evet. Sinema, tiyatro. Evet. Yani genel olarak şunu söyleyebiliriz o zaman. Olabildiğince sosyal hayattan kopmaması gerekiyor ileri yaştaki insanların diyebilir miyiz?
Evet, yani olabildiği kadar hareket edip, olabildiği kadar işte egzersiz yapabildiği kadar yapıp olabildiği kadar sosyal iletişimi artırmak önemli.
Evet. Egzersiz önemli.
Mesela bizim için bir hastanın yürüme hızı çok önemlidir. Yani tansiyonu, nabzı bir hastanın işte ne kadar önemliyse muayenesinde bizim için de yürüme hızı çok önemlidir aslında. Yani yürüme hızı iyiyse bir hastanın onun çok daha hani bundan sonraki yaşam kalitesinin daha iyi gideceğini gösterir çünkü.
Protein alımı ile ilgili onun önemini söylediniz zaten. Bir de şu sıvı tüketiminin altını çizsek hocam.
Hı hı.
İleri yaşta sıvı tüketiminin önemi, su içmenin önemi.
Evet, evet. Evet, maalesef yaşlılarda biraz yaşlanmanın da sonucuyla susuzluk hissi azalıyor. Onun için böyle bir az sıvı tüketmeye gidiyorlar veya işte idrar kaçırma gibi problemler olabiliyor. Kendileri kısabiliyorlar sıvı alımını bu sebeple. Onun için de çok ciddi sorunlar karşımıza çıkabiliyor. Mesela ne kadar sıvı almalıdır diye hani düşünürsek, hani bir kişinin eşlik eden hani hastalıklarını falan da göz önünde bulundurduğumuz zaman hani kilo başına 30 ile 50 mililitre su alması gerekir. Hani o aralık değişir kişiye göre ama yani işte mesela gene 70 kiloysa bir kişi en az günde bu 2 litre sıvı alması gerektiğini söyler işte.
Evet.
Mesela bu havalar gibi sıcak havalarda yaz aylarında terlemeyle sıvı kaybının olabileceği durumlarda bunu daha da artırmak gerekiyor. Bir de tabii yaşlı bireyler çok sayıda ilaç kullanıyorlar. Hani
Kronik hastalıkları var tabii.
Kronik hastalıkları çok fazla. Onun için sıvı tüketimine çok ciddi bir şekilde dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Bol, bol sıvı diyebiliriz o zaman.
Bol sıvı, bol sıvı hani böyle bir eşlik eden hastalıkları bir sıvı kısıtlamasını gerektirmeyen bir hastalıkları yoksa bol sıvı alımına dikkat etmeleri gerekiyor.
Bol, bol sıvı, bol sıvı tüketimi kas dokusunun korunmasını zaten biraz şey yaptınız. Onu açalım isterseniz biraz.
Hı hı,
Kas dokusunun korunması ile ilgili neler yapmalı ileri yaşlardaki insanlar?
hı hı,
Egzersiz, spor. Onun dışında bir gıda takviyesi, takviye edici gıda öneriyor musunuz?
hı hı,
Sürekli alınması gereken bir takviye edici gıda öneriniz var mı?
hı hı.
İşte yaygın olarak bilinir ya kalsiyum kullanımı, D vitamini kullanımı. Nasıl bakıyorsunuz oraya?
Evet. Şimdi şöyle, kas kaybı daha çok yani birlikte beslenme yetersizliğiyle birlikte oluyor. Eğer böyle bir durum varsa, beslenmesi kötü, kas kaybı gelişmiş, bizim kullandığımız tıbbi beslenme ürünleri var. Hem beslenme durumunu düzeltecek hem kas fonksiyonlarını düzeltecek. Aynı bunlar da diğer ilaçlar gibi hani rapor ve reçete sistemiyle kullandığımız ilaçlar ve gerçekten hastalar çok fayda görüyor. Yani böyle bir durum varsa çok etkili oluyor, çok etkili oluyor ve hani yaşam kalitesini de çok etkiliyor, kas fonksiyonlarını çok etkiliyor.
Etkili oluyor diyorsunuz o dışarıdan alınan besinler.
Ama tabii tek başına tıbbi beslenme ürünleriyle de sadece kalmamak lazım. Bunu mümkün olduğu kadar egzersizle de birleştirmek gerekiyor. Yani bir yandan beslenme tedavisini alsın ama bir yandan da egzersizini artırsın, daha çok hareket etsin, işte yürüyüşünü artırsın. Bazen işte kas koruyucu egzersizler vardır bizim direnç egzersizleri dediğimiz, onları yapması gerekiyor. Bir de kas fonksiyonları anlamında D vitamini çok önemli. Tabii D vitamini biliyoruz birçok hastalığa çok hani gelişmesini önlemek adına çok olumlu etkileri var ama belki bunun en çarpıcı örneğini biz kas ve kemik sağlığı üzerinde görüyoruz. D vitamini eksikliği çok yaygın zaten yaşlılarda. Yani besinlerle almak yeterli olmuyor.
Evet, çok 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 bilinen bir.
Yani yaşlıların hani %90'ından fazlasının takviye alması gerekiyor.
Dışarıdan alması gerekiyor D vitamini.
Dışarıdan alması gerekiyor. Çünkü besinlerle aldığımız D vitamini yeterli olmuyor veya güneş ışığından hani yaşlı grup yeteri kadar faydalanamıyor. Onun için mutlaka takviye olarak D vitaminini almak gerekiyor. Ama bunu da yani her hasta için farklıdır. Onun için hani kan düzeyine bakıp ne kadar ihtiyacı varsa ona göre ayar. Yani bunun da mutlaka bir hekim kontrolünde olması, hekim kontrolünde, yani kafalarına göre almaması gerekiyor hastaların bunu.
Kontrol altında almalı, hekim kontrolü altında almalı.
Veya arkadaşından duymuş şu dozda alıyormuş ben de o dozda alayım değil. Yani her hastaya göre ihtiyaçlar değişebilir. D vitamini yani kemik sağlığına olumlu etkileri kadar dediğim gibi aynı şekilde kas fonksiyonlarının korunmasında da bizim için çok önemli oluyor.
Peki şeyle ilgili hani klasik bir sorudur ya. Sigara ile ilgili ne söyleyeceksiniz hocam? Sigara sağlığa çok zararlıdır. Biliyoruz ama bir de sizin altını çizmenizi istiyorum.
Evet, yani maalesef bizim hani yaşlı bireyler artık o kadar çok
Ya bizim ülkemizde ileri yaşlarda da sigara kullanımı oldukça yaygın biliyorsunuz.
kullanımı yaygın. Çünkü bir de çok böyle gençliklerinden başlamış oluyorlar. Yani gelenler böyle 30 senedir, 40 senedir içen. Maalesef biz onları komplikasyonları gelişmiş bir şekilde görüyoruz. İşte Kalp krizi geçirmiş, inme geçirmiş, kanser gelişmiş bu hastalarda gibi. Hani tabii ki biz de her yaş grubunda olduğu gibi yaşlı bireylerde de sigaranın kesinlikle kullanılmaması gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, onun özellikle altını çizmek gerekiyor sanırım.
Evet. Dediğiniz gibi de ama gerçekten fazla. Yani bizim yaş grubunda da fazla.
Çok yaygın biliyorum.
Evet.
Araştırmalara göre çok yaygın.
Evet, yaygın. Maalesef yaygın.
Peki. Peki hocam. Sonuç olarak şöyle bir toparlamaya çalışsak nasıl bir ileri yaş yaşamı, neler öneriyorsunuz? Temel önerileriniz ne?
Hı hı.
İleri yaştaki insanlara, 65 yaş üstü insanlara onları bir toparlasak diyorum.
Tabii. Yani artık ömür çok uzadı. Yani ortalama yaşam süresi 80 yaşlara ulaşmış durumda Türkiye'de ve bizim de Türkiye'de 80'e ulaştı.
Evet, Türkiye'de 80 gibi.
Yani Türkiye popülasyonu da şu anda %10'u 65 yaş üstü birey ve bu oranda giderek artacak. Bazen maalesef şöyle yanlış bir algı oluyor. Hani 65 yaş üzerinde hani işte artık ben yaşlandım, işte öleceğim zaten yakında, bir sürü hastalığım var gibi bir algı. O hisse bir kere bir kapılmamak lazım. Çünkü gerçekten çok sağlıklı yaşlanan bireylerimiz var. Benim mesela 90 yaş üstü bir sürü hastam var. Böyle çakı gibiler diyorum, maşallahı var hepsinin, çok güzel. Yani güzel bir yaşlanma süreci geçirmişler.
Ne güzel.
Yani bunu bilmek mümkün değil. Belki çok daha uzun süre yaşayacaklar. Onun için hani eşlik eden hastalıklarının kontrolünü sağlamak, fiziksel egzersize dikkat etmek, beslenmelerine dikkat etmek onların sağlıklı bir yaşam sürmesi adına çok önemli. Ama bazı geriatrik sendromlar dediğimiz işte bu düşmeler, işte unutkanlıklar gibi hastalıklar gözden kaçabiliyor ya da hani kişiler bunun farkında olmayabiliyor. Onun için 65 yaş üstü bireylerin yani bir geriatri hekiminin de kontrolünde olmalarını istiyoruz. Hem eşlik eden hastalıklarının düzenlenmesi, diğer geriatrik sendrom takip etmesi var tabii ki.
Bir geriatri uzmanının takip etmesinde büyük yarar var diyorsunuz.
Çünkü bütüncül açıdan bir yaşlı bireyin değerlendirilmesi gerekiyor. Yani biz sadece tıbbi sorununa da bakmıyoruz. Yani mesela o hastanın fonksiyonel durumu nasıl, sosyal desteği nasıl, hani tamamen bütüncül bir şekilde fiziksel hastalıklarına da bakın, işte psikolojik hastalıklarını değerlendirin, unutkanlıkları var mı ona da bakın, sosyal desteği nasıldır ona da bakın. Yani tüm bu parametreleri göz önünde bulundurarak değerlendirilmesi gerekiyor. Onun için bir geriatri hekim kontrolünde olmalarında da fayda var.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bugün iç hastalıkları uzmanı ve geriatri uzmanı Sayın Profesör Doktor Meltem Gülhan Halil'i konuk ettik. Hocamıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bir başka programda görüşmek üzere diyorum. Sağlıklı sağlık bilgisi için lütfen kanalımızı takip etmeye devam edin. Abone olmanızı öneriyoruz. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir. Sağlıkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.